Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisiyle devam ediyoruz. Bugün bir konuşmasından Türkçe çevirdiğim bir kısmı sizlerle paylaşacağım. Toronto, Kanada'da yaptığı bir konuşmadan aldığım bir bölüm. Hayatınızın yüzde doksan sekizini elinize alın diye bir başlığı var bu konunun. Sadhguru bu konuşmada şöyle söylüyor. Bu hayatı oldukça net bir şekilde değerlendirmelisiniz. Hayatınızın ne kadarı sizin dışınızda ve çevrenizde, ne kadarı ise sizin psikolojik yapınızda gerçekleşiyor, bunu anlamalısınız. Tam da buraya oldukça belirgin bir çizgi çizmeniz gerekiyor. Şu an burada oturuyorken neler oluyor burada ve şu an kendimde ben neler yaşıyorum? Bu ikisi arasında, yani çevremde ne olduğuyla zihnimde ne olduğu arasında net ve belirgin bir çizgi çekmeliyim. Bunlar iki farklı şey. Burada her ne olursa buna tepki verebilir ve dışarıda olan ile zihinsel tepkinizin aynı olduğunu düşünebilirsiniz. Örneğin şu an size biri ahmak dese, ki şu an ben diyorum, size ne olacağı tamamen sizindir. Ahmak sözü ise benimdi. Fakat sizde ne yaşattığı tamamen sizindir, değil mi? Aslında ahmak kelimesi yaralayıcı bile değildir. Sonuçta o bir mermi değil. Sadece sizin ona verdiğiniz tepki veya reaksiyon ile farklı duygu halleri veya farklı durumlar oluşabiliyor. İşte bu yüzden buradaki o ayrımı çok net bir şekilde anlamalısınız. Benim olan ne ve ben ne yapıyorum ve dünya ve dışarısı bana ne yapıyor? Eğer buna detaylı bir şekilde bakarsanız dünyanın size çok da bir şey yapmadığını, hatta çoğu zaman onun umrunda bile olmadığınızı görürsünüz. Bütün bu yaşadıklarınızın oldukça büyük bir kısmı tamamen sizin kendi yaratımlarınız ve çıkarımlarınız. Fakat tüm bu olanların dünya ve dışarısı tarafından size yapıldığını düşünüyorsunuz. Eğer belirttiğim bu ayrımı net bir şekilde çizerseniz, tüm bu olan biten saçmalığa benim kendi katkım ile dünyanın katkısı arasında oldukça büyük bir fark olduğunu görürsünüz. Dünyanın ve dışarının katkısı, inanın bana, oldukça küçüktür. Geri kalanı tamamen sizindir. Eğer sizin olanların yönetimini elinize alırsanız hayatınızın yüzde doksan sekizini dönüştürebilirsiniz. Geri kalan yüzde ikisini bana bırakın, onunla ben ilgilenirim. Aslında oldukça kolay. Fakat bu net çizgi çizilmediği için insanlar içerisiyle dışarısını karıştırıyor ve ikisini de bir zannediyor. Yaşanan en küçük şeyde bile içeride milyonlarca şey oluyor. Bütün bu beden aslında bir kimyasal çorba ve yaşanan en küçük şeylere bile tepki veriyor. Yarattığınız her düşünce, her fikir, her duygu ve her titreşimde bir cevap ortaya çıkıyor. Yani çorbanızın oldukça lezzetli olması da, tatsız tuzsuz olması da çorbayı yaparken gösterdiğiniz özen ile ilgili. Eğer bunun tamamen sizin yaratımınız olduğunu bilirseniz, kendi istediğiniz şekilde olmasını sağlayabilirsiniz. Eğer bunu benim yaratımım değil olarak tanımlarsanız, bütün yaşananlar kazara, veya şansa bağlı gerçekleşiyor gibi hissettirir. Böylelikle de aslında Sadhguru bu videosunda hayatınızda yaşadığınız şeylerin zihinsel dramanız ile realite arasındaki çizgiyi net çizemediğinizden kaynaklandığını söylüyor ve yaşadıklarınızın çoğunun sizin tarafınızdan oluşturulduğunu söylüyor. Yani biz gerçek ile zihinsel olanı ayırt edebilirsek çok daha güzel bir şekilde hayatı deneyimliyor olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Namaste.